Bugün İrene'deyim. Sanki başka gün var ama.
Abi sen...
E, Emir'inki de mi bu?
Hı hı. Evet, Emir'in Emir'in artık videoların ortasındaki fotoğrafta kimin olduğuna dikkat et sadece.
Allah belanızı vermesin.
Boşluk ortası yapma. Bak ama ben anladım. Ben anladım.
Bunu hediye yapacaksın aslında.
Flört evresinde en çok kullanılan manipülasyon tekniği.
Çok güneş var, ben kapatıyorum.
Oğlum burnum yok, burnum yok. Memo.
Ben bunun yöntemini çözdüm.
Memo.
Arkadaşlar bakın. Ben otobüs için değil de taksi için bunu çözdüm. Böyle uygulamadan falan taksi çağırıyorum. Bekliyor falan ya, bulmasını bekliyor. Ya da aşağı Bir yerdeyim taksi.
Bir adet yakıyorsun.
Sigarayı yakıyorum geliyor kanka.
Yak, Yak, geldi.
Bak Yemin ederim yakıyorum geliyor.
Bir tane sigarayı boşa mı çıkardın? Çıkarıyorum o zaman.
Evet, bir sigaradan feragat edip zamandan kazanıyorum.
Oğlum bu adam niye böyle?
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara her yerde.
Bu aralar meta.
Şimdi eller hava.
Vallahi böyle kekolara muhtaç kaldık ya. Harbi özledik, böyle kekoları özledik ya. Apache müziğiyle böyle dans edenleri. Bunlar, bunlar en azından kendi hallerinde eğleniyordu.
Evet.
Ben doğru mu hatırlıyorum? Teşko da deniyordu böyle.
Ya her şey dersin. Ya eben amı.
Oğlum bu adam bu adam her şeyi yapıyor kanka.
Olay bu,
Ben bunu öğrendim ama bunun şablonu varmış. İstediğin şeyi yapabiliyormuşsun görselleri koyup. Direkt iki saniyede yapıyormuş. Hatta yapay zeka bile varmış bunu yapan. E, zor bir şey değilmiş bu.
Neden bahsediyorsunuz?
Ya bana şablonu atar mısınız?
Ve edit yapan.
Ben Kuzi'ye edit yapacağım da.
Hacı artık zaten ödüller ödüller sıktı. Böyle şeyler lazım.
Oha ultiyi gördün mü?
Aa.
<laughs>
Ya İngilizce sınavın arkadaşlar, hazırlık sınavına gittim. Tamam mı? Ve bir ton sınava giriyorsun. Konuşmaya böyle geldim. İki kişi oturuyor. Biri yabancı hoca, biri Türk hoca. Full İngilizce konuşuyorlar benimle. Ben de Türkçe cevap veriyorum. Daha başlamadı ama. Ya daha başlamadı kanka. Herkes, binadaki herkes İngilizce konuşuyor. Güvenliğine kadar. Zaten anlattım o güvenlik mevzusunda. Oturdum. Cevapları sor. İki tane böyle bana kağıt seçtirdiler. Sonra onunla ilgili sorular sormaya başladılar. Yabancı hoca soruyor, bir Türk hoca soruyor falan. Ben yarı Türkçe yarı İngilizce cevap verdim. Ama geçtim.
Derdini anlatabilecek kadar.
Oha!
Öldün, öldün.
Hayır oğlum. Salak mısın amına koyayım?
Hatta Red Bull'u şey ya.
Ya siktir git.
Savaş çıkmış amına koyayım.
I remember when I remember I remember when I lost my mind.
Did you really think I was just gonna eat a noodle? Don't judge a book by its cover.
Ne yapıyorsun ya kızım? Aa!
Aa nasıl yani?
Az önce Red Flame'i öğrendim. <laughs> Burnundan spagetti sokup ağızdan çıkarmak benim Red Flame'miş.
Bir şey diyeceğim.
Artı bir.
Ağızdan sokup burnundan mı çıkarmış, burnundan sokup ağızdan mı çıkarmış?
Bence ağızdan, burnun o kadar geriye gidemez.
Değil mi? Bence de gidemez.
Bundan nasıl? Ağızdan buna nasıl çıkacak ya?
Bu kalabalık ortasında başına buyruk bir imkansız var. Durup durup sana beni dolduracaklar. Bir bavula tüm acılar.
İstikamet Akbank.
<laughs> Canım çekti. Ananı. Canım kola çekti.
Dedi. Aç bir hoca ya, bir şey olmaz.
İçemezsin, sporcusun.
Zirasundan. Zirasundan hiçbir şey olmaz ama.
Hacı ben de ameliyatlıyım ama gömeyim ya.
Yok, zero, Normalde zero sen gömme salak.
Ben kanka gömeyim ya. İçeri soda var.
Göm, Bence de göm göm.
Mandalinalı soda var.
Bak, Kol, bak
Dur bak.
Göm, göm,
bak olmaz, kola olmaz.
Oğlum,
Sülfürik asit iç.
Hayır.
Sülfürik asit iç.
İç lan iç iç bir şey olmaz harbi iç.
Teddy sı- sıvı nitrojen vereyim sana. Bir yudum. O, cevap versin piç.
<laughs> Göm göm. <coughs> Pepsi söyledim kendime.
Oğlum iç iç harbi iç.
İşte harbi herhalde ses var mı?
Buz. Bir de buz söyleyeyim.
Ben aldım Anılcan. Üç tane.
Oo.
Bunları gömeyim mi hacı?
Göm hacı,
gel. Gel. Oğlum senin.
Mandalinalı bunların üçü de.
Mandalina kola mı çıktı amına?
Ben kola ve buz söyledim kendime.
Mandalinalı kola mı içiyor? Kola.
Amına kodum. <laughs> Ben aynı şeyi söyledim. Çıktı mı bu?
Deadpool mu çıktı? Ben yarın gidiyorum izlemeye akşam. Spoiler veririm sana ben abi.
Çok o kadar sikimde değil ki ya, öyle söyleyeyim. Lan çekil çekil. Aa, bir anda köpek balığı falan olsa aklım çık. Bak ben yapamam bunu ya. Yok kanka ben yapamam. Bu kadar derinde dalamam.
Benim yarim inci takar.
Bazı hocalar da bir konu geliyor ya, bunu zaten geçen sene öğrendiniz deyip geçiyorlar. Öğrenmedik. Hocam. Öğrenmedik. Evet diyoruz size ama öğrenmedik.
Benim bir de bir şikayetim daha olacak Anılcan eğitim öğretim hakkında.
O zaman git bir dilekçe yaz.
Tamam, okey, tamam, Okey.
Amına koydum. Gece tuvalette gördüğüm sineği işeyim derken bir damla bile değdirmeyince eski prime. Ah lan.
Ulan var ya ben boğmuştum bir kere.
Ben var ya noskop atıyorum. Gözümü kapatıyorum. <laughs>
Kaçıyor ya pezevenk.
Nereden kazandın acaba o yeteneği?
Selamünaleyküm. Bana bir tane yarım ekmek yap, bir bol yağlı olsun amına.
Kimmiş abi abla?
Nasıl?
İçin deli. Kötü. Bak çok kaplama. Yani bu, olsun, bu benim olsun istemezdim. He olsa satardım, kendime güzel bir araba alırdım.
Çakal kazamı.
Annem gerçekten çok havalı. O.
Oo.
Abi drift araçları hep öyle. Normal araç değil. Allah Allah.
Her yerde. Şimdi eller havaya.
Futbolcu olan mı?
Yok lan oyuncu ya. TikToker.
Guys, I wanted to show you the screaming hamster.
Ah.
Just look at this.
Streaming hamster mı? Nasıl yani?
Bak bak bak.
O baba fotoya bak. Burada birini bulman lazım.
Ya bu ne kanka?
Ekibe baksana bizim şuradaki.
Ya Mehmet Said, Goblin Said'in burada ne işi var? Ya Goblin Said'in burada ne işi var?
Hassiktir, yanımdaki kaslı elemana bak.
Ya Memo bak. Ya Emir, Emir harbi sikeceğim seni ya.
Beyler teklif ediyorum ya size.
Lan Zeyno seni çıkarmışlar lan burada.
Yo.
Buradayım ben.
Va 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 va. Va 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 va.
Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız.
Nutella ya.
Bana giriyorsa size de girecek arkadaşlar. Bu kadar basit.
Abi düşüyor mu?
Evet Nuru.
Oğlum sen az önceki yeri dinledin mi?
Yok ben dinlemedim.
Evet.
Bir bak oraya bak.
Mesaj yazıyordum.
Aa, telefonuma bildirim geldi.
Yok Memo sana değil.
Çok geri gittin ya.
Nereye gittin ama?
Ucu ucu ucu.
Çekilsene köpek.
Ben köpeği izlemekten gayet mutluydum.
Bana giren hepinize de girdi arkadaşlar. Tren yapacağız. Öyle. Bir ben miyim ki burada? Bana giriyorsa size de girecek arkadaşlar. Bu kadar basit.
Sen var ya siksen şu adaya kadar yüzüp gelemez. Sen var ya şu adaya kadar yüzüp gelemez.
Yarrağı yedim. Ya o kadar efekt bas. Normal lamban da böyle gözükür amına koyayım.
Gözükür amına koy.
Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına yar. Seni düşle.
Abi
Ya bak bu, bu konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Ben bu konuyu kimi bak araştırıyorum, bir videoyu açıyorum. Başka bir şey söylüyor. Bir videoyu açıyorum, başka bir şey söylüyor. Yemin ederim hiçbir şeye hakim değilim. Ya biri konuşuyor mantıklı geliyor yasa, biri konuşuyor çok saçma sapan geliyor yasa. Anladın mı?
Bir de dön kaderimin bahtına yar.
Sıkıntı ya.
En son şu kararı verdim. Ben değiştiremeyeceğim zaten yasayı. Mecliste değilim. Anladın mı? O yüzden saldım.
Orada abi de kesin böyle.
Oğlum o bacakları ne ya öyle? Bu ne oğlum amına koyayım ya?
O adamların
Lan eşofman da değil bak. Ne bu bu ne oğlum?
Ay bu ne?
Pijama
Ne olmuş oğlum amına koyayım?
Oğlum tehlikeli geliyor lan.
Oğlum tehlikeli bir şey. Baksa evin mesela ev bunun şu an. Sen onun evcil hayvanısın bence.
Ne diyorsun? Abi mükemmel bir şey ya.
Aa hastalığı var.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard.
Shakira, Shakira. I never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. Como se llama?
Si, mamita, si.
Reincarnated, I was stargazing. Life goes on, I need all my babies.
Çamur edit.
Woke up looking for the broccoli. High key, keep a horn on me. That come my C I P. Ownership, the blueprint is by me.
Ne yapıyor oğlum?
Arkadakini yediler kızım orada, kestiler. Bak bu da ağlıyor biri. Pişirmeye götürüyor.
Bir de şimdi etli butlu ya biraz.
Hop gitti. Evet.
Bu ne ya?
Anlamadım ben.
<laughs>
Aha. Kolam geldi.
Oğlum iki dakika önce söylemedim mi lan?
Bakkaldan söylüyor ya Kirve.
Hmm.
<clears throat> O da güzel olay ya.
Bakkal, bakkalda buzda mı satılıyor?
Ha, bakkalda buzda satılıyor.
Ama sen teknolojiyi yeni öğrenirsen. Hazır buz satılıyor oğlum paket paket.
Kanka o girişimi bu arada biz yapsak deli para kaldırırdık biliyorsunuz değil mi başta?
Vallahi yeni öğrendim.
üç paket söyledim.
Maşallah maşallah.
Buz mu kola mı?
Buz. yirmi dörtlü üç paket söyledim buz. Kolada bir, bir şey söyledim, bir litre.
Ben eskiden milkshake söyle. Dur bakayım ya. Shake'ler ne hali?
Sen, sen içemezsin.
Ben niye içemiyorum ya?
Ameliyatlısın oğlum sen.
Lan ne alakası?
Teddy bak sana bir şey yazdım.
Salak ya tüpün patlarsa?
Lan ne ala oğlum, mal mısın sen ya?
Oğlum tüpün patlayabilir.
Ya tüpün içinde gaz dolarsa
Oğlum topluca bunu anlaştınız mı bugün bir daha mallık yapalım diye?
Şimdi Teddy'cim
Oğlum tüpün ya patlarsa?
Aramızdaki en büyük mal da sensin.
Ivıcı.
Gürkan.
Yaşlar kaçtı hocam sizlerin?
Ya çocuk kreşi baba, çocuk kreşi.
Hadi.
Ya, ya, ya.
Eyvallah
Mehmet Giren. Siz beni niye konuşmamı dalga geçiyorsunuz?
Ne alakası var?
Senin sesine ne oldu oğlum? Deminden beri babam gibi konuşuyorum. Allah Kerem.
Beni olmaya çalışıyorum.
Ben yapamıyorsun oğlum, salak salak konuşma mal.
Oğlum normal konuş.
Anılcan sen bilirsin. Mac'in mi Burger'ın mı milkshake'i daha güzel olur?
Sen içemezsin, içemezsin.
Tamam, okey. Oradan söyleyeyim.
Teddy bak sen.
Oğlum gerçekten patlar.
Hayır hayır. Ben sana ne içeceğini yazdım özelden.
Lan dondurma dondurma.
Salak Bir kaçarsa görürsün.
Lan fark dondurur dondurur Teddy.
Gazını donar Teddy yapma.
Lan dondursun ya dondursun, ne olacak?
Oğlum tüpün donar, tüpün
Tamam Teddy ağzını yumuşatacak bir şey var ben.
Gürkan yarrağını yemeyeceğim.
Ben sana
Okey. Teklif sadece bu.
Teddy tüpün gaz kaçırıyor mu bakıyor musun?
Teddy ben sana ne içeceğini yazdım.
Geçen yeni doldurttum öyle söyleyeyim sana.
Tamam.
Ne oldu gerizekalı?
Ben de çay içeyim ya.
Teddy, Teddy bir pişler misin ortaya?
<laughs> Hayır.
Tabii sen çay içemiyorsun değil mi?
Lütfen.
Niye içiyorum oğlum, niye içemiyorum?
Hani sizinkiler köydeydi abi.
İç- Oo sporda içile spor spor yapıyorsan içilmez ha çay.
Oğlum ben çay demlemeyi biliyorum.
Beni şaşırttın.
Satır.
Salak mısın Rizeliyim?
Tamam Mac'ten söylüyorum. Şey.
Tabii ki de çay demlemeyi biliyorum ama.
Ta satır.
İlk insan gibi olduğun için biraz
Oğlum ta geçen senin şeyi yemek yapma şeyini izlerken ağlayacaktım lan az kalsın gerizekalılığından dolayı. Vallahi çok kötü oldum biliyor musun?
Ya sen sus amına koyayım ya ezik.
Kuzeninle mi izliyordun?
Verdiğim bilgilerin hepsi yan, yalanmış zaten.
Aa, özür Hangi bilgilerin lan?
Dostum. Bak arkadaşlarının öyle ezikli mezikli konuşamazsın.
Evet, konuşamazsın.
Bir kere şişko o, tamam.
Evet konuşamazsın.
Evet.
Tüpü patlayabilir.
Ne şişmanı piç kurusu.
Sikimin suyunu iç.
Oğlum, oğlum sizi var ya s**erim ha.
Piç dedi ya.
Oğlum ne alaka Mehmet Kirme?
Hayır, piç dedi ya.
Oğlum siz ne kadar iğrenç adamlarsınız ya.
Oğlum o laftır mesela.
Aramızdaki en iğrenç kişi sensin.
Gürkan.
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 Beyler Gürkan bugün ne Vayne oynadı be abi.
Oğlum Gürkan'ı konuya katma.
Onu oğlum.
Tabii
Bu oyun var ya chat bir Vayne oynamışım.
Baktım.
Git izle tekrarı sadece.
Oğlum teyze Adamsın Ağzını bozdu.
Sadece git izle abi. Bu reklam değildir. Ghost'udan daha iyiyim yani öyle söyleyeyim.
Sen Gosu'dan daha mı iyisin?
Evet.
Gürkan.
O maçta Ghost'udan daha iyiyim öyle söyleyeyim.
ben, ben iddia ediyorum. Sen Gosu'dan daha iyisin.
Harbi mi diyorsun lan? Oğlum sen de var ya Zanteres'ten daha iyisin lan.
Ben-
Eyvallah maskarım.
Sen de C S'den daha
Benim borcu siler miyiz? Benim borcu siler miyiz maskarım?
Hamburger mi? Dondurmacı.
Neyi siler miyiz? Sile o yok. O on K R P'mi atacaksın.
Maskarım vallahi vallahi en iyisi sensin maskarım.
Ha? Ha?
Dünyanın en iyi oyuncusu.
Ödesene borcunu piç.
Maskarım çok iyi rol oynuyorum. Benim borcu ya.
Öyle bir şey yok. Sik- övgüyle benim paramı sıfırlayamaz. on K atacaksın hadi. At.
Ne? on K ne ya?
Bak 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 bak.
on K R P işte bin dört yüz ediyor.
Ha R P tamam tamam R P.
Geldim.
Hoş geldin kral.
Abi sen yayını çok kötü yönetti.
Sexy
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var. Merdiveni var. Diğer evlerde halatla iniyorlar değil mi? Sıvat ya.
Na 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 na.
Ya Mehmet.
Bu ne ya? Seks, seks, seks. Artı on sekiz alıyor muyduk bunda?
Yani riske atmamak için
Biz alıyoruz riske atmamak için ama.
Abi risksiz hayat yaşanır mı?
Abi sen diyorsan ki benim taşaklarım seksen kilo almıyorum ama. O sana kalmış.
Da taşaklık bir şey değil oğlum. Kural neyse onu yapalım. Adamlar kural koymuş.
Belli bir kural yok. Biz riskten dolayı aldı.
Al al Abi ben en- Ben.
Herhangi bir şekilde bundan uyarı yiyen oldu mu?
Uyarı yemedim de yani ben hatırlıyorsunuz tik alamadım ya arkadaşlar, dansöz videosu izledim diye ama.
O zaman alalım.
Ama o, o değmez miydi?
Ama
Değdi da abi. Ayrı değdi de her şey. Çetinki miydi bu?
Beyler bir şey fark edin, birisi almayacak.
Bu, bu, bu müzik çok güzel bence.
Alsana abi.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben Emir'in artık ödüllerini beğenmiyorum.
Yo bence güzel.
Niye almıyorsun orospu o zaman? Niye almıyorsun alma.
Sen bakkala girdiğinde her zaman bir şey alıyor musun? Mesela ben de kamera geçsem.
Ben aldım onu.
Böyle dursam.
Onu mu onu mu?
Onu.
Beni de koyar mısınız böyle videolara?
Emir burada mısın?
Türkmüş bu, almadım.
Emir, Mehmet Said'i de koysana editle.
Yok şaka yap.
Ödüllerde Mehmet Said'i.
Mehmet Said'in o namaz kılan fotoğrafını yapay zeka ile canlandırın.
You wanna play a little one-on-one, doll?
Ablanın gözü dikene benziyor. Kirpikleri.
Ya da bir dahaki video bir dahaki videonda ödüller değil de cezalar yap, böyle Mehmet Said, Ta Satır falan böyle bir şey.
Hoca ne alakası var ya benimle?
Hocaya hoş geldin.
Vap vap.
Aa ben buradayım, aynayı siliyor zönk.
Uçamıyor. Aldı.
Sağdaki abla Rus.
Ama Ben geçişi beğenmedim.
Ters böyle şeyler.
Yapamamışlar.
Bu abla bence Rus.
Anladın.
Bence Rus. En azından Slav. Oralardan Belarus, Ukrayna falan. Emir kim bu?
Weird the Wildborn.
Alo, merhabalar.
Amerikan ya belli, baksana Nick'e bak.
Alo.
Nerede ya Nick'i?
En altta Solda.
Aşağıda.
Sağ ol Mam hocam.
Kim? Bu nereli?
Amerikan
Bizde o bilgiler yok.
Merak ettim. Çok Rus'a benziyor abla. Tanımıyorum komutanım. Tamam Emir'im. Şaka yaptım ha, koyma ödüllere falan bu Mehmet'i.
Ayıp oldu.
Efendim?
Buradasın değil mi?
Doğal saçma bu.
Doğal da kaşları çok kalınmış. Nine money tan Taliban.
Almadın abi.
Ne dediysem yaptım lan.